Merhaba Serra Sagra ben, Serra T V'ye hoş geldiniz. Çetin Çetintaş'ın Hayvanlardan Destek Almanın Gizemli Sanatı kitabındaki hayvanların konularını konuşmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz hayat mı hep aynı yoksa sen mi hep aynısın? Neden bize bazen hayat hep aynıymış gibi geliyor? Çünkü aynı insanları, aynı olayları, aynı konuları seçip aynı tepkileri verip sonra da farklı bir hayat olmasını bekliyoruz. Einstein'ın lafı gibi hani diyor ya, hep aynı şeyleri yapıp aynı tepkileri verip aslında farklı sonuçlar beklemek deliliktir diye. İşte biz de ne yapıyoruz? Gidiyoruz, rengi şekli farklı olsa da birbirine benzeyen insanları buluyoruz, birbirine benzeyen konuları buluyoruz. Sonucunda diyoruz ki ya sanki hayat hep aynı. Hayat hep aynı değil aslında. Hayat sürekli değişiyor fakat sen aynı konularda aynı tepkileri verdiğin için ister istemez aynı sonuçlara ulaşıyorsun. Peki bunun sonucunda ne oluyor? İnsan ister istemez bir kısır döngünün içinde yaşıyormuş gibi hissediyor. Yani sanki ne yaparsam yapayım hep aynı şeyi yaşıyorum ve bunun içinden çıkamayacakmışım gibi geliyor. Ve kısır döngü hissi aslında insanı çok sıkıştıran bir his. Düşünsenize, elinizdeki gücün elinizden alındığını hissetmek gibi bir şeyden bahsediyoruz. Çünkü içeride şöyle bir kalıp çalışmaya başlıyor. Bu konuda ben ne yaparsam yapayım hep aynı sonuçta karşılaşıyorum. Demek ki ben artık bu konuda bir şey yapamam. Daha doğrusu ne yaparsam yapayım fark etmez, mutlaka aynı sonuca ulaşacağım. E ne oluyor? Zihninde böyle bir kalıp varken zaten başka bir sonuca ulaşman artık imkansız bir hale geliyor. Fakat fark edemiyorsun da. Yani aynı konuyu, aynı insanı, aynı şeyi seçip aynı tepkiyi verdiğini fark edemediğin için sana şey gibi geliyor. Aslında hayat bana bunları yapıyor. Hayat beni bir kısır döngüye soktu. Hayat benden ne istiyor? Hayat senden enerjini sürekli aynı konuya verdiğini görmeni istiyor. Gör ki bu kısır döngüden çık. Enerjini düşün, sürekli aynı konuya harcıyorsun. Vaktini sürekli aynı konuya harcıyorsun. E bir de konunun sonucundan mutlu değilsin. Sanki böyle aynı hayatı tekrar tekrar yaşıyormuşsun gibi geliyor. Burada biraz insanın farkındalığının yükselmesi gerekiyor. Neden? Çünkü çoğumuz başka birinin hayatına baksak, mesela en yakın arkadaşının hayatına baksan, onun kendi hayatıyla ilgili görmediği birçok şeyi sen çok daha rahat görürsün. Bir gün sana gelir der ki, biliyor musun ben şunu fark ettim hayatımla ilgili. Sen dersin ki ben sana bunu üç yıldır <laughs> söylüyorum, daha yeni mi fark ettin? Çünkü neden? O kendi hayatının içindedir. Konunun içindedir. Konunun dışında olmadığı için olayı çok rahatlıkla göremez. Ama sen biraz mesafeli baktığın için olaya neler yaşandığını çok daha net görebilirsin. Başkalarının hayatlarını nasıl net görüyorsan kısır döngü konularını hayatında keşfetmek için kendi hayatına da net bir şekilde bakıyor olman gerekir. İnsanın kendiyle ilgili bu kısır döngü konularını görebilmesi için samimiyet çok önemli. Kendimize karşı samimiyet olmadığı takdirde aslında bu konuları çok net göremiyoruz. Neden? Çünkü şu noktada kalıyoruz. Neden ben sürekli dolandırılıyorum? Neden başıma hep bunlar geliyor? Neden böyle adamları buluyorum? Neden böyle kadınları buluyorum? Neden işten atılıyorum? Yani hep dışarıya doğru bakmaya başlıyorsun. Fakat bu soru şeklini içeriye doğru bakmak üzerine kullanırsak aslında işte o zaman kısır döngünün farkına varabiliriz. Mesela neden sürekli dolandırılıyorum? E, sürekli dolandırıldığımda ben ne hissediyorum? Dolandırılmak bende neyi ifade ediyor? Neyi ortaya çıkartıyor?
Benim burada göremediğim konu ne ki? Bu tekrar tekrar hayatıma gelip duruyor. Şuna da dikkat etmek gerekir. Kısır döngü demek hayatın bizi cezalandırması demek değil. Aslında içinden geçemediğimiz bir konuyu artık görebiliyor olmamız gerektiğini gösterir. Şöyle düşün, birinci sınıfa gidiyorsun, birinci sınıfın konularını geçemezsen tekrar ediyorsun netice itibariyle. Bu da öyledir. Sen bir konuyu öğrenmediysen ve bu konu öğrenmen gereken bir konuysa hayat bu konuyu tekrar önüne getirir ki mutlaka o konuyu öğren, artık o konuyla tekrar başa çıkmana gerek kalmasın. Yine bu konuda da her konuda olduğu gibi cesaret gerekiyor. Çünkü netice itibariyle sürekli aynı şeyleri yaşamaya alışmışsak bu bir alışkanlık. Alışkanlıkları bırakmak da o kadar kolay değil. Bazen hoşumuza gitmeyen konuları bile bırakmak istemiyoruz. Çünkü artık öyle var oluyoruz. İşte ben dolandırılan biriyim, ben terk edilen biriyim. Bak yine başıma bu geldi. İnsan acıdan da zaman zaman zaten zevk alıyor. Bunları bırakabilmek için de artık bunu bırakmak konusunda kararlı ve cesur olmak gerekiyor. Mesela hep işte terk ediliyorsan ve bu konu seni artık burana kadar geldiyse ve bu konuyu çözmek istiyorsan gerçekten buna bakman gerekiyor. Çünkü diğer türlü görmediğimiz zaman ne demiştik? Hem vaktimizi buna harcıyoruz hem de enerjimizi buna harcıyoruz. Halbuki bu konuyu öğrenirsek artık enerjimizi de vaktimizi de harcayacağımız yeni konularla yüzleşebiliriz. Ve en önemlisi vakit dedik, enerji dedik. Bir de orada bizi kilitleyen bir konu açılmış olacak. Hayatımızda yeni bir alan açılmış olacak. Artık o alanı başka şeylerle doldurabiliriz. Artık bu konuya bakmamıza gerek kalmaz. O yüzden hayatına bak. Nasıl en yakın arkadaşın hayatına rahatlıkla bakabiliyorsun? Kendi hayatında biraz kendinle arana mesafe koyarak bak. Yani duyguların içinde kaybolmak yerine işte hep terk ediliyorum, hep aldatılıyorum, ah işte ne kadersizim gibi duygunun içinde kaybolup bakmak yerine benim başıma hep bu geliyor. Bu benim başıma hep geliyorsa demek ki hayatımda önemli bir konu. Bunlar hayatımda yaşanırken ben ne hissediyorum? Ya da bunun sonucunda ne yapıyorum? Hep aynı şekilde davrandığım noktalar neler? Bunları bir görmeye çalış. Hatta istiyorsan otur yaz, kendi hayatına dön bir bak. Bir konuyu çalışıyormuşsun gibi insan nasıl bir dersi çalışırken inceler. Geçmişine git, yaptığın hareketlere bak ve sonucunda hep aynı yaptığın şeylere bak. Bul onları. Ve bulduktan sonra da en önemlisi de ki artık bunları hayatımda istemiyorum. Artık bu kısır döngüden çıkmanın zamanı geldi. Artık bu işi tamamlayacağım. Kısır döngünün hayvanı Bilge Baykuş. Baykuş bu konuda bizim çok daha rahat çalışmamızı sağlayacak bir hayvan. Nasıl çalışılacağının detayları kitapta yer alıyor. Baykuş'un diğer konuları da kitapta yer alıyor. Yani böyle bir konun varsa aslında Baykuş'un desteğiyle çok daha rahat içinden geçebilirsin. Hayatındaki kısır döngülerin sona erdiği ve enerjini istediğin yeni şeylere kullanabildiğin güzel günler dileyerek bugünkü programımızı bitiriyorum. Kendine çok iyi bak.